Herkese merhaba arkadaşlar. Medyum Dolunay hocamızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Geri döndürme tılsımı belki de hayatınızda en çok ihtiyacınız olan tılsımlardan biridir. Bu tılsım medyumlar tarafından yapılır ve özenle inşa edilir. İçerisinde dualar vardır. Bu tılsım sayesinde sevgilinizi geri getirmek konusunda önemli bir atılıma imza atabilirsiniz. Medyum Dolunay hocamız sağ olsun sevgiliyi geri getirme konusunda geri döndürme tılsımı ile ilgili detaylı çalışmalar sunmaktadır. Sizler de bu çalışmalara en hızlı şekilde dahil olarak sevgiliyi geri döndürme tılsımından faydalanabilirsiniz. Bunun için tek yapmanız gereken Medyum Dolunay hocamıza ulaşmak, bu konuda sunulan hizmetlerden faydalanmak olacaktır. Ayrıca bunu yaparken çok hızlı bir şekilde iletişime geçebileceğiniz Medyum Dolunay hocamızın cep telefonu numarasını sizlere verebiliriz. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattımızdan Medyum Dolunay hocamıza en hızlı şekilde ulaşabilir. Bütün detaylarla ilgili ayrıntılı bilgi sahibi olabilirsiniz. Daha fazla zaman kaybetmeyin. Sizler de Medyum Dolunay hocamızla birlikte bu gerçek tılsıma, geri döndürme tılsımına hemen ulaşın. Sizin için isminize özel olarak hazırlanan bu tılsım, emin olun giden sevgili veya aşık olduğunuz kişiyi size en etkili süreçte geri döndürecektir arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Medyum Dolunay Hoca ile iletişimi koparmayın. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattan Medyum Dolunay hocamıza en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz.